Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Bugünkü konuğum babam. Kısaca kendini tanıtır mısın babacığım?
Ben Yozgat'ta doğdum. bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Yozgat'ta yaptım. Bilahare Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne girdim. Yani sınavlar, yapılan sınavları kazanarak. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nden bin dokuz yüz yetmiş bir yılında mezun oldum. Aynı yıl Maliye Bakanlığı'nın açtığı sınavı kazanarak denetim elemanı oldum. otuz beş yıl e, denetim elemanı olarak çalıştım. iki bin altı yılında emekli oldum. Bu süre içinde yeminli mali müşavirlik yaptım altı yılda.
Özel çalıştın değil mi? Kendi firmanı kurdun.
Evet, özel çalıştım. Bu yeminli mali müşavirlik görevini de iki bin on bir yılında bırakarak tamamen emekli oldum. Kendimi e, özel araştırmalara, e, anılara, gezmeye, e, günlük yazmaya e, adadım. Özellikle de ailemizin geçmişiyle ilgili de araştırmalar yaptım.
Çekim etkisinde biz zamana notlar diye bir günlük tutuyoruz biz. Bir blogumuz var. Orada da anılarını anlattığı yazıları var. Ve hatta çok ilginç de bir yazısı var. Onu da kendin de bahset. Çubuk Barajı ile ilgili yazmış olduğu küçük bir makale var, yazı var. Bir gezi notu gibi diyelim aslında. Gerçekten çok izlendi ve çok yorum aldı. Hani meraklısına bir yere bırakabiliriz linkini.
Ben şundan bahsedeyim. İnsan ne için anı yazar? Bir, geçmişle hesaplaşmak için. İkincisi, gezip gördüklerini e, kalıcı olsun, insanlara örnek olsun. E, bir de mesleki anılar var. Bu anıları da bizden sonraki gelen meslektaşlarımıza, insanlara örnek olsun diye e, yazmaya çalıştım.
Aslında bir neşeli, eğlenceli anılar da var orada. Enteresan. Biraz tarihi, e, informal bir tarih gibi orada.
Değişik tabii konular var. Arkadaşlarla yaşadığımız muziplikler var. Bir zamanlar Çubuk Barajı bizim özellikle gençlik yıllarımızda Ankara'ya geldiğimizde ilk ziyaret edeceğimiz yerlerden birisi Çubuk Barajı. Oradan sonra Anıtkabir geliyor, bir de Çankaya. Bu Çubuk Barajı'na o yıllarda fotoğraf çekmek için uygun me- mekanlar vardı. Daha sonraki yıllar gittiğimde barajın halini hiç iyi görmedim. Geçmişe ilgili e, güzelliklerin kaybolduğunu, ağaçların kurumaya başladığını, bunları görünce bunları bir yazı haline döktüm. Biz emsal e, nesile çok hitap ettiğini gördüm. Bu insanlar e, bana cevap olarak ulaşan kesimler oldu. Ve siteye yazanlar oldu. Çok memnuniyet yarattı. Çubuk Barajı'nı bu belediye seçimlerinden sonra önem verildi. Yeniden düzenleme yapıldı.
Babamın Bu ailenin geçmişiyle alakalı çalışmaları var. Gerçekten soy ağacı çalışmaları gibi diyebiliriz. Ve ilginç de bir hikayesi var ailenin.
Atalarımız diyeyim, dedelerimiz.
Yani kaç kuşağı da belirt bence. Senin deden mi, onun dedesi mi, nasıl?
Evet, benim e, annemin babası, babamın babası e, Erzurum kökenli.
Hı hı.
Erzurum Horasan ilçesinde yerleşik aileler bunlar. O zaman birbirleriyle akraba değil anne ve baba tarafı ama bin dokuz yüz on dört yılında biliyorsunuz Sarıkamış Harekatı başlıyor. Ve bu harekat e, maalesef o zamanki zaten zayıf duruma düşen Osmanlı'nın e, sonu gibi bir şey oldu aşağı yukarı. E, bu harekattan sonra Ermeniler özellikle, e, Ruslar tabi Erzurum'a ve Kars'a girdi bin dokuz yüz on dört on beş yıllarında. Girince halk e, tedirgin oldu. Babamla rahmetli gitmiştim Erzurum'a. Oradaki insanların anlattığı şuydu. Yani bize Ruslardan çok Ermenilerden şikayetçilerdi. Neden Ermeniler? O zamana kadar bizim Müslüman e, Türk ailelerinin yanında çalışan bu Ermeniler Ruslardan büyük bir destek alınca e, korkunç katliamlara giriştiler. Özellikle Hınç, Hınçak ve Taşnak komitelerine bağlı çeteler Türk ve Müslüman ailelere saldırılara giriştiler, baskınlara uğrattılar. İnsan bu şartlarda ailemiz de ne yapacağını düşünmek zorunda kaldı ve durumu iyi olan aileler göç ettiler. O yıllarda Erzurum'un nüfusu yüz otuz bindi. bin dokuz yüz on dört on beş yıllarındaki bu baskınlar ve işgaller aile büyüklerinin oturup konuşmasına ve ne yapacaklarına karar vermesine şey yapıyor. Eldeki bütün menkul mallarını alarak, yanlarına alarak, o zamanki ulaşım aracı bugünkü gibi araçlar yok. bin dokuz yüz on dört ve on beş yıllarından bahsediyoruz.
Hı hı.
E, tamamen kanılarla, atlarla e, Erzurum'dan Anadolu'nun içlerine göçler başlıyor. Sadece e, şunu belirteyim, biraz önce de bahsettim. yüz otuz bin olan Erzurum nüfusu göçler sonunda otuz bine düşüyor. Bu kadar insan değişik illere göçüyor. Buradan Karadeniz'e göçenler, İç Anadolu'ya geçenler, değişik illere taşınıp yerleşenler oldu. Bunların içerisinde en çok sıkıntıya uğrayan çocuklarımız oldu yanlarında. Bunu bana kimler anlattı? Bunu babam bu göçler sırasında on yaşında.
Benim sorum çok saçmaymış. <laughs> Baban daha on yaşında.
Evet, anne, annem bir yaşında, kundakta.
<laughs> Hı hı.
Ee, bu halinde düşünün ki iki yıl süren e, göç hayatı yaşıyorlar. Ha, yürüyerek, büyük ölçüde yürüyerek, kanunlarla, atlarla, ne varsa vasıtalar yanlarında alabilecekleri kadar şey var, mal var.
Yürüye yürüye gidiyorlar o zaman.
Kış aylarında bunlar konaklıyorlar durdukları yerlerde. Kışın çünkü seyahat etmenin zorluğu var.
Hı hı.
Yaz aylarında havalar düzeldiği zaman tekrar şey yapıyorlar. Yani göç hayatı başlıyor. Ve neticede çok uzun hikaye ama ben çok kısaltarak anlatıyorum. Şeyde Yozgat'ta karar kılıyorlar. Yozgat'ta bu yıllarda ilk iki yıl falan çok rahat ediyorlar. O zaman o zaman orayı biraz daha coğrafyası olarak çamlık var, yeşillik var, suyu bol.
Niye Yozgat?
Evet, orayı beğeniyorlar.
Beğeniyorlar yani. Yoksa politik bir şeyden dolayı mı?
Çok yer görüyor değil.
Yer gösterilmemiş yani, değil mi?
Ama ama şimdi tamamen o zaman biliyorsunuz ülkenin durumu malum. Ee, bir, birkaç cephede savaşlar devam ediyor. Özellikle Balkan Savaşı da yine büyük bir bozgun yaşanıyor. Ayastefanos'a kadar Ruslar giriyor. Ee, bu arada doğuda da onlar olurken batıda da muazzam yine baskı ve zulümler yaşanıyor. Özellikle Yunan çeteleri, Bulgar çeteleri halka çok saldırıyorlar. Büyük zulümler yaşanıyor. Şimdi ben bu kitabı sonuna kadar okuyamadım. <laughs> O kadar zulümler anlatılıyor ki insan dayanamıyor.
Yürek kaldırmıyor diyorsun.
Evet, kaldırmıyor. Bir de o dönem Osmanlı'nın doğudaki durumlarını anlatan Sinan Akşen, bu profesör, bizim hocamız, bunları çok güzel derledi. Yine göçlerle ilgili de yine diplomat Bilal Şimşir, ilk gösterdiğim kitabın yazarı, diplomat, büyükelçiydi. Yine diplomaside ailemizden bir fert, dayımın oğlu Altan Arası da bu ailemizin göç şeyini bu kadar iki ciltlik kitaba yerleştirdi. Onun için burada özet olarak ben geçiyorum. Yozgat halkı ailemize çok iyi davranıyor. Boğazlıyan'da da şimdi doğudan bu tip haberler gelince İç Anadolu'da da maalesef bizim yerli halkımız, Türkler, Ermenilere karşı bir hasmane bir tavra giriyorlar. Tabii ki bunlar karşılıklı olan hareketler. Doğuda bu kadar katliamlar olurken İç Anadolu'daki insanları da galeyana getiriyor.
Hı hı.
Ve Ermenilere karşı bir toplu bir hareket Anadolu'da da yaşanıyor. Ve bunlar biliyorsunuz o zaman Osmanlı Devleti Doğu'da Ermenilerin yaptığı kötülükler olunca tehcir kararnamesi çıkarıyor. Ermenileri sürüyorlar yani Güneydoğu'ya özellikle o zaman bizim topraklarımız olan Suriye, Lübnan, Ürdün oraya göç ediyorlar. Tabii bu göçlerde herkesin bildiği gibi bir takım yolda çetelerin saldırılarına uğruyor. O, ama yani şöyle diyebilirim, Osmanlı Devleti çok buna rağmen çok güzel tedbirler alıyor. Yozgat'ta yargılanıyor Kemal Bey. Yozgat'ta mahkeme tanıkları da dinliyor, beraat kararı çıkıyor. Ancak tabii ki o zamanki Osmanlı yönetimi baskılara dayanamıyor. Yabancı, özellikle İngilizlerin baskısı sonucu Kemal Bey İstanbul'da tekrar yargılanıyor. İdama mahkum ediliyor burada. Sultanahmet Meydanı'nda on Nisan günü idam ediliyor. Onun hikayesini <laughs> ayrıca yazacağım.
Peki. Kemal Bey'in hikayesini aileden falan bilen var mıydı birisi? Yok değil mi? Bu kitaplardan öğrenilen bir şey.
Bunu biz tabii Yozgat'a taşındıktan sonra öğrendik. Yozgat'ta. Daha o zaman biz yokuz tabii. Bu tarihsel olarak bin dokuz yüz yirmili yıllardan bahsediyoruz. Ve bir yandan da milli mücadele için hazırlıklar yapılıyor o dönemde. Evet, Yozgat'ta yerleşiyoruz ama tabii iç isyanlar, işte milli mücadeleyle birlikte iç isyanlar da baş gösteriyor. Özellikle Yozgat'la ilgili olan Çerkez Ethem olayları. Çerkez Ethem'in Yozgat'a gelmesi. Neden? Çapanoğlu isyanı çıkıyor. Bu isyanda yine aileler mağdur oluyor. Çap, e, mecburen e, o zamanın şartlarında Çerkez Ethem e, milis kuvvetleri olduğu için ondan yardım isteniyor. Çerkez Ethem kuvvetleri Yozgat'a girdiğinde evet e, olayları bastırıyor. Çok kişiyi de idam ediyor. Ancak e, bu e, baskından sonra yine aileler e, mağdur duruma düşüyor ve Çorum'a göçüyor bizim ailemiz. Çorum'da e, tabii bu arada hastalık falan geçiriyor. Annem dediğim gibi bir yaşında e, ağır bir hastalık geçiriyor. Bir yıl orada kalıyorlar.
Hı hı.
Sonra Yozgat'taki isyanlar bastırılınca tekrar Yozgat'a geliyorlar. Yozgat'ta yerleşiyorlar. Annem o zaman üç yaşına gelmiş oluyor. Çünkü e, seyahat iki yıl sürüyor. Göç olayı. E, babamla o zaman tabii herhangi bir tanışıklık yok ama babam da Erzurum göçmeni. Şimdi babamın babası e, Fazıl Efendi, annemin babası da Fazıl. Tesadüf bu ki her iki büyük dedem e, isimleri de Fazıl. Annemin babası e, Fazıl Aşiroğlu. Bu yüzbaşı, İttihat Terakki hükümetinin görevlendirdiği. Babamın babası ise Fazıl Efendi ama o yörenin ulema kesiminden yetişmiş, tanınmış birisi. Fazıl Efendi olsun, Fazıl Aşıroğlu olsun, annemin babası. Ruslar Erzurum'a girince Ermenilerin de bu konudaki muhbirlikleri sonucu yörede etkili olan kişileri tutukluyorlar. Her iki dedem de <laughs> tutuklanıyor.
Hı hı.
Şimdi bu tutuklandıktan sonra akıbetleri ne oldu? Bunları araştırdık. Hatta Genelkurmay'a gideceğiz yakında, işte aileden birkaç kişi.
Hı hı.
Bunların akıbeti tabii geri dönüş olmuyor. Yani sonuç kötü. Bunların ikisi de e, muhtemelen şehit ediliyor. Nereden öğrendim? Bu yine Erzurum'dan e, tanıdıklarla konuştuğumda bana bu yönde bilgi verdiler. Gece gündüz genellikle yol yayan olarak ormanlardan geçiyorlar. Tutuklulardan kaçanlar oluyor. Bu kaçanların anlattıklarına dayanıyoruz. Erzurum'da Kars Kapı diye mevki var. Bu tutuklananlardan bir kısmı da gözdağı olsun diye e, yanılmıyorsam on iki tane yörenin tanınmış insanı da idam ediliyor. Bu idamlar da tarihi belgelerde mevcut. İnsanlar bu şekilde orada yıldırılıyor. Göçlerin ana nedeni buna dayanıyor, yani bu oradaki katliamlara dayanıyor. Daha önce de bahsettim. Şimdi bin dokuz yüz doksanlı yıllarda o zamanki e, siyasi iktidar Doğu'da Ermeni e, katliamını kanıtlamak için bir takım kazılar yaptırdı. Ve bu kazılarda toplu mezarlar, sayısız toplu mezarlar bulundu. Yani e, camilerde e, efendim insanların toplanarak öldürüldüğü, kadınların şişlendiği, yani e, bu tip Ermeni katliamları zaten insanlarımız da biliyor çoğunu. E, yaşanmış gerçekler yani. Bunlar da e, yayınlarda da, kitaplarda da bu tip şeyler mevcut. Zaman geçtikten sonra bir takım işlerle uğraşıyor. İzmir'e gidiyor. Fransız konsolosluğunda çalışıyor. Şimdi nereden babamın Fransızca bildiğini <laughs> abim lisede okurken Fransızca ek ders olarak okuyordu.
Hı hı.
Ben Almanca okuyordum.
İkinci dil. Hı hı.
Ders çalışırken babamın müdahale ettiğini gördüm. Ya öyle değil, böyledir diye falan müdahalelerini rastladım. Dedim baba bir gün sen nereden bunları biliyorsun falan. İşte o zaman anlattı bana Fransız konsolosluğunda mübayaa memuru olarak, yani elçi, konsolosluğun alım satım işlerinde bakıyormuş. Bu süre içerisinde e, Fransızcayı da bir hayli öğrenmiş. Sonra babam Yozgat'a tekrar dönüyor. Çeşitli görevler, çeşitli işlerde çalışıyorlar aileden. Aileden ekonomik durumu iyi olanlar ticarete atılıyor. Ve babam da kısmen ticaretle uğraşıyor.
Bu arada tabii Erzurum'dan göçmenler birbirlerine Yozgat'ta daha fazla yakınlaşıyorlar. Annemle işte babam da bin dokuz yüz otuz üç yılında Yozgat'ta evleniyor. Ermeni ortaklarla bile çalıştığı oldu. Yozgat'ta ciddi bir Ermeni nüfusu vardı o yıllarda.
Ama öyle bir kin, bir düşmanlık falan öyle bir şey yok.
Evet, yani halen e, kinle bir yere varılamayacağının bilincindeyiz. Yani düşmanlıkla bir yere varılamayacağını. E, ailemiz de öyleydi. E, ticarette en şey yetenekli olan kişiler Ermeni ve Rumlardı. Rumlar da vardı. Yozgat'ta bir ara belediye başkanlığını dahi Rumların yaptığı tarihi kaynaklarda mevcut. Osmanlı döneminde de çok iyi görevlerde görevlendiriliyordu E, yabancılar, özellikle Ermeni ve Rumlar. Ama işte bu tarihin bir cilvesi. Mahallemizde dahi çok sayıda Ermeni vardı. İyi bir yaşantımız, arkadaşlığımız, dostluğumuz olurdu. Aileler birbirleriyle görüşürlerdi. Ta ki bu Erzurum katliamlarından sonra bu ilişkiler ciddi bir şekilde bozuldu. Arkadaşlarımız var halen görüşmesek de yaşadığımız, sokakta beraber oyun oynadığımız Er, Ermeni çocuklar var.
Facebook'ta ekli olabilirler belki.
Onları da araştırdım.
Hı hı.
Bir kısmını şimdi özellikle bunlar Ermeniler kuyumculuk, İstanbul'da gidemedim ama benim sokak arkadaşım İstanbul'da Kapalı Çarşı'da kuyumcu olduğunu öğrendim. Jirayir.
Belki şimdi çoktan çocuklarına devretmiştir yani işi belki.
Belki de tabii tabii şey yapmıştır. Bir kısmı da tabii bunların yine İngilizlerin zorlamalarıyla veya teşvikleriyle Amerika'ya, Batı'ya göç ettiler. Ermenilerin büyük bir toplumu.
Belki bu video vesilesiyle ulaşılabilir. Kim bilir?
<laughs> İnşallah, İnşallah.
<laughs> Kim bilir?
Belki Altan Bey'in kitabında da anlattığı bir olay çok ilginç. Ee, annemle abim bir komşuluk ziyareti sırasında abim çok ağlıyor. Daha bebek o da. Ee, komşular da, Ermeni komşular da var. O zaman süt, e, yani annemin sütü kesilmiş mi veya işte Ermeni komşusu diyor ki Saniye abla ver ben emzireyim. <laughs> Güzel ilişkiler vardı.
Süt annesi var yani.
Evet, abimin maalesef bir süt annesi var.
Bir de.
İlişkilerin güzelliğini vurgulamak açısından sonradan tabii bu komşularımızın çoğu öncelikle İstanbul'a göç ettiler. Onların da huzuru kaçtı. Sanat dediğimiz zaman Ermeni sanatçıları ilk planda akla geliyor. Bütün terziler, kuaförlerimiz, demir, demir ve bakır işçiliğinde Ermeni ustalar o zaman çok yaygın bir şekilde çalışıyorlardı. Halen Yozgat'ta gidildiği zaman bunların eserlerini, kalıntılarını görebiliriz.